Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi Koç burcu için, bu ay için Koç burçlarını neler bekliyor? Sevgili koçlar için bu falı yorumlamak istiyorum. Bakalım e, sevgili koçların falında neler var, neler çıkmış hep birlikte bakalım. Evet, e, sevgili koçlar, dediğim gibi e, koç burçları için e, bu falı bakıyorum. Koç burçları iki şeye çok odaklanmışlar. Yani bekledikleri, istedikleri iki tane beklentileri var açıkçası. Bir tanesini böyle çok yakın zamanda kendilerine güzel bir haberle gerçekleşecek bu bekledikleri bir şey. Diğeri için biraz böyle zamana ihtiyaçları var gibi. İçlerinde biriktirdikleri büyük bir özlem var. Birine karşı büyük bir özlem var. Görmek istedikleri fakat uzun bir yolda olan bir kişi var. Fakat bu kişiden güzel bir sevindirici bir haber gelecek. Belki de şu an ayrı biriyle beraber değilseniz, ayrıysanız sevdiğiniz birinden size kollarını açmış bir şekilde bekleyen bir kişi bu. Hakikaten duygularınız karşılıklı. Dediğim gibi aranızda bir kopukluk varsa sevgili koçlar, bir uzaklık, bir mesafe girmişse şayet bu mesafeyi daha böyle yakınlaştıracaksınız. En kısa zamanda görüşeceksiniz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Büyük bir sıkıntıyı atlattıktan sonra çok büyük bir ferahlık sizleri bekliyor. Yani bu ay içinde güzel, sevindirici birçok şeyi beraberinde getirecek haberler, güzellikler ve mutluluklar yaşayacaksınız. Dediğim gibi ilk önce sevdiğiniz insana karşı böyle daha yakın, daha güzel ve bazı şeyleri iyileştireceğiniz güzel bir dönemde olacaksınız. Birçok böyle sallantıda olan, netlik kazanmayan birçok işinize netlik kazandıracaksınız. Ve dediğim gibi sıkıntıların arkasından çok güzel yenilikler, çok güzel bir ferahlık sizi bekliyor. Sanki böyle ekmiş olduğunuz bir çiçek böyle büyüyecek, yeşerecek ve hakikaten istediğiniz, beklediğiniz sonuçlara ulaştıracak sizi. Ve dediğim gibi yeni yeni başlıyorsanız bir işe ya da bir işe adım atmak istiyorsanız belki de tam anlamıyla, tam zamanı. Çünkü küçük bir şeyle başladığınız bir iş hakikaten büyüyerek size çok güzel kazançlar sağlayacak, kazançlar elde ettirecek. Ve dediğim gibi özleminiz, kalbiniz böyle hep ikiye bölünmüş. Kendinizden çok o insana çok fazla düşünüyorsunuz, çok değer veriyorsunuz. Dediğim gibi kısa süreli bir ayrılık yaşadıysanız şayet en kısa zamanda kavuşacaksınız. Bazı şeyleri iyileştirerek devam etme kararı alabilirsiniz. Bir insanla da açıkçası ailenizden bir kişi olabilir. Çok yakınınızda bir insan çünkü. Bir yüzleşmeniz olabilir. Yani bir konu hakkında belki bir fikir ayrılığı yaşamış olabilirsiniz. Bir konuda uzlaşamıyor olabilirsiniz. Belki Bir mal, bir miras bölüşümü yapılacaksa, bu konuda ilgili bir anlaşmazlık varsa bir kişiyle aranızda, özellikle aile fertlerinden, bu kişiyle bir uzlaşmaya gideceksiniz, orta yolu bulacaksınız ve hakikaten böyle derin bir nefes alacaksınız. Çünkü bu biraz size sıkıntı yaratmış, sıkıntı vermiş. Dediğim gibi bazı sıkıntılar, sorunlar böyle etrafınızı ne kadar çevrelese de içinizde dediğim gibi böyle e, sanki bir çiçek, bir tohum ekip böyle büyüyerek çiçek olmaya başlamış, çiçekler verecek. Yani e, yeni başladığınız birçok şeyde büyüyerek size güzel şeyler kazandıracak ve burada sanki bir ok var elinizde, hani böyle hedefe e, yakınlaşmışsınız. O hedefi on ikiden vuracaksınız. Yani istediğiniz bir şeyi yakın bir zamanda elde ederek hedefinize ulaşacaksınız. Bu uzun zamandır istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şey ve e, bu konuda hakikaten e, iş anlamında maddiyatla ilgili güzel bir kazanç sizi bekliyor. Bir ferahlık içinde olacaksınız. Çünkü biraz böyle sıkışık, e, zor bir dönem geçirmişsiniz. Maddi anlamda sanki böyle bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. E, Fakat bundan sonra dediğim gibi güzel kazançlar sağlayacaksınız ve birçok yeniliği e, beraberinde peş peşe yaşayacaksınız. Bakalım sevgili koçlar, tabağınızda neler var? Evet. Dediğim gibi yine burada iki şeye takılı kalmışsınız. İki e, konu hakkında, iki şey üzerinde çok yoğunlaşmışsınız. Fakat bu iki şey birbirine bağlantılı, birbiriyle böyle peş peşe gerçekleşecek bir şey. E, dilediğiniz, istediğiniz her neyse bunlar birbiri arkasından olacak şeyler. Hayal ettiğiniz, hayalini kurduğunuz bir şeye e, gerçek anlamda kavuşabilirsiniz. Uzun zamandır istediğiniz ne varsa bunları e, akabinde peş peşe yaşayacaksınız. Ve şunu söylemek istiyorum. Hakikaten e, bir insanın böyle göz hapsindesiniz. Yani sizin sanki zayıf tarafınızı kolluyor, işte böyle boş bir anınızı yakalamaya çalışıyor ya da e, sizi dediğim gibi zayıf noktanızdan vurmaya çalışan bir insan, bir kişi olabilir. Bu kişiye karşı biraz temkinli olursanız e, hiçbir sorun, sıkıntı yaşamayacaksınız. E, bu kişiden belki de biraz e, uzaklaşmanız daha doğru olacak sizin için. E, şöyle söylemek istiyorum. E, sevgili koçları hakikaten bu ay içinde güzel yenilikler, güzel e, haberler e, bekliyor. Ne istiyorlarsa hakikaten böyle adım adım e, böyle çabalayarak, didinerek, uğraşarak istedikleri e, şeye elde edecekler. Belki istedikleri işle alakalı bir büyüme gerçekleşecek. Dediğim gibi e, güzel de bir para ellerine geçecek. E, belki bu dediğim gibi aile içinde yaşanan bir e, mal paylaşımı, bir miras olabilir. E, böyle sürümcemede kalan bir iş olabilir.
Hakikaten bunu yakın zamanda e, güzel bir şekilde sonuçlandıracaklar ve bunun e, kazancını e, güzel bir şekilde elde edecekler. E, ve bununla ilgili de hayal ettikleri, yani sanki elinize bir para geçerse bir e, planınız var, bir şey yapmak istiyorsunuz. İşte o planı gerçekleştirmek için tam e, uygun bir zaman olacak bu anlamda. E, bir şeyin elinizden böyle kayıp gittiğini e, hissetmişsiniz ya da e, hakikaten kayıp gitmiş ama e, şöyle söylemek istiyorum, bu bir kişi ise, bir işse, yani bir kayıp, e, maddiyatla ilgili bir kayıpsa, her ne yaşadığınız e, bir şerse şöyle düşünüyorsun, düşünmeniz gerekiyor. E, bu şerde hakikaten aslında size hayır getirecek bir şer olmuş. Yani e, iyi ki de böyle olmuş. Çünkü size dediğim gibi başka kapılar, başka güzellikler, başka düşüncelere e, sevk edecek ve e, siz başka anlamda, başka şekilde başarılar elde edeceksiniz. E, bunun e, gerçekleşmemesi aslında sizin hayrınız için olmuş, hayır olmuş yani sizin için. E, bu dönemde biraz böyle dalgalı bir e, zaman dilimi yaşamışsınız. Ailenizle ilgili, sevdiğiniz kişiyle ilgili bazı ikilemlerde kalmışsınız, bazı böyle gelgitler yaşamışsınız ama e, ani vereceğiniz bir kararla e, bazı şeylere netlik kazandıracaksınız. Ne yapmanız gerektiğini, e, ilişkinizle ilgili belki de nasıl ilerlemeniz gerektiğini, e, fikrini böyle e, iyice kafanıza yattıktan sonra bazı şeylere emin adımlarla ilerleyeceksiniz. E, dediğim gibi bir birliktelik e, söz konusuysa e, bir kişiyle hakikaten e, güzel el ele vererek e, ileriye doğru bir e, yola çıkacaksınız. E, bir de şunu söylemek istiyorum. E, kilolu, böyle iri yapılı bir insandan, e, bir kadından göreceğiniz bir yardım hakikaten sizi hem çok şaşırtacak hem de çok sevindirecek. Bu ailenizden bir insan olabilir. Yani e, hiç beklemediğiniz bir kişiden çok güzel bir yardım, çok güzel bir iyilik e, görebilirsiniz. Hakikaten bu sizin motivasyonunuzu arttıracak ve kendinizi daha iyi hissetmenize neden olacak. Çünkü şu dönemde sevgili koçların biraz böyle nefes almaya, biraz kafalarını boşaltmaya, yalnız kalmaya, sakin bir hayat sürmeye açıkçası ihtiyaçları var. Çünkü dediğim gibi bazı konularda, ailevi meselelerde, iş hayatıyla da ilgili bazı böyle dalgalanmalar içinde olmuşlar. Biraz yorulmuşlar, yıpranmışlar bu dönemde. O yüzden bundan sonra böyle sakin bir hayat, böyle daha dalgasız, daha düz, böyle daha rahat bir yaşam sürmelerini diliyorlar ve hakikaten de bu şekilde yaşamlarına devam edecekler.
Bir insan onları hakikaten çok yüceltecek, çok el üstünde tutacak, kendilerine iyi hissetmelerine neden olacak. Hakikaten bir insan, bir ışık gibi hayatlarına girecek olan bir insan kendilerine çok iyi gelecek. Dediğim gibi şöyle özetlemek gerekirse hakikaten koçları güzel bir ay, güzel bir zaman bekliyor. Bundan sonra yapacakları ya da istedikleri her neyse hakikaten güzel sonuçları elde edecekleri ve istedikleri şekilde hayatlarını sürdürecekleri bir zaman olacak. Ve hakikaten de bir ışık gibi hayatlarına girecek olan bir insan kendilerini iyi hissetmelerine neden olacak. Sevgili koçlar, inşallah her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur. Mutlu kalın, hoşça kalın diyorum.